Sevgili izleyiciler, Amaç paraşütü başlıklı haberimiz var. Tabii biliyorsunuz paraşütler üçe ayrılır.
Bu haberimizin bir amacı var değil mi?
Var. Paraşütler üçe ayrılır. Yamaç paraşütü, amaç paraşütü ve anaç paraşütler <laughs> olmak üzere.
Evet.
Amaç paraşütü belli bir amaç uğrunda yapılan yamaç paraşütüdür değil mi Cenk Bey?
Evet, normal yamaç paraşütü tamamen anlamsız ve sebepsiz yapılan.
Ama amaçsız.
Anaç paraşütü nedir Erdem Bey?
Anaç paraşüt paraşütlerin anasıdır Cenk Bey. Yani ilk böyle bütün paraşütlerden büyük ve hepsine kol kanat gelmiş paraşütlere anaç paraşüt.
Hayır, yamaç paraşütü yaparken yanımızda taşıdığımız çocuğumuzu canım, bir tanem falan diye sevmeye anaç paraşüt denir.
<laughs> Evet. İzleyelim. <clears throat> Duralım. Gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, bu arkadaşımız Mersin'de amaç paraşütü yapıyor. Çünkü paraşütle işe gidim gelim şeklinde uçarak işine gidip gelme ve uçarak seyahat etme güzelliğine sahip kendisi. İzleyelim. Duralım. Cenk Bey, vantil serinleme maksatlı kullanılan bir arkadaşımız.
O bir serinleme vantili değil, pervane ya da kısa adıyla Pervin dediğimiz dostumuz.
Pervan diyelim isterseniz.
Zira kendisine şey yapamaz ki, serinletemez. Ancak arkasında biri durursa onu serinletebilir.
Ama o zaman kendisinin bu pervanın içerisinden geçerekten kıyma vaziyetinde öbür taraftan çıkması gerekmez mi, affedersiniz?
Kıyma makinesi diyorsunuz. Neyse, sonuçta kendisine küçük bir helikopter yapmış amcamız.
Dizel bir motorla. Evet, izleyelim. <clears throat> Evet, gerçekten başarılı bir kalkım sergiledi. Duralım. <laughs> Cenk Bey, ben biliyorsunuz pek çok sporla uğraştım şimdiye kadar ve
Evet, paten olsun, efendim, buzda kaymak olsun.
rollerblade, evet, snowboard ve surf, windsurf olmak üzere. Fakat bu yamaç paraşütüne bir türlü akıl sır erdiremiyordum. Fakat buna aklım bayağı yattı Cenk Bey. Yakında beni bu şekilde görebilirsiniz, affedersiniz.
Yakında İstanbul'un semalarında uçan bir ruh hastası görürseniz bilin ki o Erdem Bey sevgili izleyiciler.
Semaları da evet. <laughs> Ama uçan normal birini görürseniz o ben değilim sevgili izleyiciler. Uçan ruh hastası sadece benimdir. <laughs> İzleyelim. Duralım. Fakat adamın beynini şişiren bir sese sahip Cenk Bey kendisi.
Evet.
O sevgili kaskın içerisinde herhalde kulaklarımızı tıkamaya yarayan birer macun da vardır değil mi?
Ama sorun değil. Sonuçta Erdem Bey, siz de bizim beynimizi şişiriyorsunuz ama üstelik uçamıyorsunuz da.
<laughs> Ama uçuruyorum Cenk Bey. <laughs> İzleyelim. Duralım. Nasıl gaz veriyor Cenk Bey ve frenaj nasıl oluyor bu tarz uçumlarda?
Frenaj, gazı kestiği anda otomatik frenaj adını verdiğimiz sistem oluşuyor Erdem.
<laughs> Aa, otomatik frenli.
Nasıl ki mesela bir araba yarışında Need for Speed diyelim, hızla gaza basıyoruz fakat asla fren kullanmıyorsak virajlarda.
Ama sizin dediğiniz sadece bilgisayar ve ona bağlı konsol Oyunlarında oluyor hocam.
Konsol. Ama sonuçta burada da çarpacağı bir yer olmadığı için fark etmez fren yapmış yapmamış. Kim takar Erdem Bey?
Ani fren karşısına ne çıkacak ki diyorsunuz. Evet.
Yani bir martıyla karşılaşmazsa bir sorun olacağını zannetmiyorum.
Karşılaşsa da yön değiştirecek. Ve ayrıca martılar da yön değiştirebilen dostlarımızdır.
Martıları da vururlar dediniz ve Martı Adası'ndan bahsettiniz uzunca bir süre.
<laughs> İzleyelim. Duralım. Cenk Bey, siz yapabilir misiniz böyle bir şey? Zevkli mi sizce?
Anlamsız. Yani böyle bir şey yapacağım Erdem Bey.
Niye? Cenk Bey nesi anlamsız? Ne ışıklar var, ne trafik var, ne yayalar karşıma kimse fırlar, ne bayan şoför. Bir kere her şeyden önce bayan şoförlerden sizi kurtardığı için son derece güzel bir şey. Çünkü sevgili izleyiciler biliyorsunuz maalesef hala bayanlara bile bayanlara ehliyet verilen bir ülkede yaşıyoruz. Evet, izleyelim. Duralım. Bu da kollarını açmış. Gel kucağıma gel.
Gel kucuma diyor.
Gel, çok özlemiş, bir uzun yıllardır görmediği bir arkadaş herhalde. Demek ki uzun yoldan geliyor Cenk Bey. Amerika'dan falan geliyor arkadaşımız.
Olabilir Erdem Bey ama yani anlamıyorum, anlayamıyorum.
<laughs> Neyse, anlamaya çalışmayın. İzleyelim.
Bakın frenajlı geliyor.
Evet, baktık ki hızlı geliyor. Arkadaşımız uzadı dikkat ederseniz Cenk Bey. Duralım. Evet, gerçekten de motoru tamamen stop edim adını verdiğimiz olaya girmiş ve buna rağmen gayet güzel bir inişle kendisi müşerref oldu.
İstop. Evet. Evet. Çok başarılı bir iniş Erdem Bey.
<laughs> Çok başarılı. İzleyelim. Tebrik ediyorum kendisini. Bravo.
Evet. Tabii bununla uğraşmak yerine taksiye binse çok daha rahat olur diye düşünüyorum.
<laughs> Niye Cenk Bey?
50 saat o sırtına pervaneyi tak. Paraşütü aç.
Ama taksiye bu gittiği yere taksiyle saatler sürer Cenk Bey.
Ondan sonra katla. Tamam işte neyse o zaman uçakla gitsin.
Evet, ayrıca duralım. Ayrıca yere çömelme ve ona bağlı bir takım, evet, yani bir takım çıkarım sistemleri var sanırım.
Bir ritüel bir takım şeyler mi var Erdem Bey?
İzleyelim. Burada bıraksa çalarlar mı bunu Cenk Bey?
Ne işe yaradığını anlamadıkları için çalmazlar ama şeyciler, hurdacıya satmak üzere pervini alabilirler oradan.
<laughs> Evet, ya da vantil olarak kullanmak maksatlı diyorsunuz.
Evet.
Bu sporun adı yamaç paraşütü sporu. Yalnız ben
<laughs> Duralım.
Henüz ne yaptığını bilmiyor sanırım.
Bu yamaç paraşütü sporu değil, bu amaç paraşütü sporu.
<clears throat>
Zira ben bunu tekrardan isimlendirdim Cenk Bey.
Ayrıca bir şeyin yamaç paraşütü sporu olması için ortalıkta bir yamacın bulunması lazım. Ben orada bir yamaç göremiyorum Erdem Bey.
<laughs> Teşekkür ederim. İzleyelim.
motorlusunu kullanıyorum. Yamaç
Neyi kullanıyorum?
Motorlusunu.
paraşütü normal bir yamaçtan rüzgara karşı koşularak özgürce uçabilmek için tasarlanmış paraşütlerdir.
Duralım. Cenk Bey özgürce uçabilmekten bahsediyor arkadaşımız.
Evet.
Peki tutsakça uçabilmenin bir yöntemi var mı?
Özgür olmayan
Yani uçaklar diyorsunuz.
işte bütün diğer uçuşlar yani normal uçaklar falan hep tutsak uçuştur Erdem Bey.
Hakikaten koskoca o güzelim uçsuz bucaksız semalarda küçücük bir tüpün içerisine sıkışmış vaziyette uçuyoruz. Uçaklar iğrenç vasıtalar sevgili izleyiciler.
İşte o yüzden hatırlarsanız siz bir uçağın kapısını açıp bırakın ben özgürce uçmak istiyorum diye bağırmıştınız.
<laughs> Teşekkür ederim Cenk Bey. İzleyelim.
Motorlu yamaç paraşütü ise düz bir zeminden kalkış yapmaya yarayan, motor sizi sadece arkadan iten bir objedir. Ben bunu
Duralım.
Duralım.
Gerçekten cümlelerini birinin ondan sonra editlemesi lazım Erdem Bey.
Ayrıca objeyi de bir fiil olarak kullanması beni çok sevindirdi Cenk Bey. İzleyelim.
günlük hayatımda kullanıyorum. İşte havanın uygun olduğu günlerde
Duralım. Havanın uygun olduğu günlerde mi dedi, havamın uygun olduğu günlerde mi dedi? Yani kendi havasına bakarak mı?
Havanın dedi Erdem Bey. Çünkü yağmurlu havalarda kendisi cazur cuzur bir güzel paratoner görevi görüp sevgili Pervin, sevgili yıldırımları çekmez mi Erdem Bey?
Niye Cenk Bey? Ne alakası var, saçmalamayın affedersiniz.
Paratoner misali. Kendisi havada cozurdamaz mı?
Çeker mi? Öyle mi cozur diyebilir mi?
Cozurdar.
Evet, izleyelim.
iş yerine gidip gelirken veya işte arkadaşların yanına giderken kullanıyorum.
Atıyor Erdem. Duralım, atıyor Erdem Bey.
Genelde
Yani <laughs> daha demin işte havanın düzgün olduğu zamanlarda şey yapıyorum dedi.
Niye Cenk Bey? Niye atsın? Kullanıyorum dedi.
Eğer öyle onu hiç söylemezdi.
Havanın düzgün olduğu zamanlarda iş yerine ve arkadaşlara gidip gelirken kullanıyorum diyor.
Hayır işte normal giden adam her gün onu öyle söylemez. Yani der ki her gün işime artık bununla gidip geliyorum, artık acayip rahatım. Yani yamaç paraşütü falan, yamaç paraşütü sporu falan onları hiç konuşmasına dahil etmez. Direkt der ki ya gidiyorum geliyorum çok rahatım.
Gerçekten bu arkadaşımızın yaptığı şeyi yapamayacağınız için acayip kıskanan bir insansınız Cenk Bey.
Oh be, trafiği çekmiyorum, rahatladım falan der. Diyor direkt yaparım ama işte sizin motor sevdanız gibi ayda yılda bir biniyordur böyle.
Direkt yapın. Cenk Bey, benim motor sevdam ayda yılda bir bilinen bir şey değil. Zira her gün bizzat motor sikletin üzerindeyim, affedersiniz.
İzleyelim.
Beceriksiz insan. İzleyelim.
arkadaşlarımın söyledikleri aklımın işte havada olduğunu söylerler. Ben de işte aklımla birlikte gezdiğimi söylerim onlara.
Duralım. Gerçekten aklı havada bir arkadaşımız mı yoksa aklıyla birlikte gezen bir arkadaş?
Aklı havadaymış Erdem Bey. Şimdi o paraşütü <laughs> uçtuğu zaman uçarken artık aklının yanında birlikte uçuyorlar.
Prapaşt falan dediniz Cenk Bey. İzleyelim.
Bazen vecihi derler. İşte genelde uçuyorum.
Ne?
Vecihi.
Niye vecihi derlermiş?
Bilmiyorum, anlamadım Cenk Bey.
Yani şehir trafiğinden kurtulmak için alternatif çözüm olarak diye düşünüyorum. Tabii ki havada başka bir araç olmayınca oldukça rahat, kırmızı ışık yok, beklemek yok, ehliyet soran yok. Oldukça keyifli.
Duralım. Cenk Bey, ehliyet soran niye yok?
Evet, niye yok?
Yani bu arkadaşımızın ehliyeti yoksa bence bu tarz bir taşıtı da kullanması caiz olmamalı diye düşünüyorum.
Evet ama yani bu aracın ne tür bir araç olduğu henüz tespit edilmemiş olduğundan kelli ehliyet çıkmamış olabilir.
Ama zaten ehliyet çıkmış olsa da mesela diyelim ki bu araçlar için ehliyet gündeme geldi. Kim havada durdurup bu arkadaşımıza <laughs> ehliyet soracak, affedersin.
Çok iyi bir basketbolcunun uzunca bir zıplayış yapıp dur deyip tekrar yere düşmesi lazım.
Gerçekten hayal gücünüz yine top seviyelerde Cenk Bey.
Sağ olun.
İzleyelim.
Tabii ki şimdi hava aracını kullanarak ulaşım
Duralım. Arkadaşımızın tişörtüne dikkat ediyor musunuz Cenk Bey?
Ediyorum maalesef.
Kendisi Superman adını verdiğimiz bir arkadaşımızdan kaynaklanmış.
Gözlerimi ayıramıyorum hatta.
İzleyelim.
sağlamak oldukça ilginç. Arkadaşlarım bir ara çadır kurmuşlardı. Kahvaltı yapmaya uçarak gitmiştim ve bütün odak noktası olmuştum ve çok
Duralım. Yani mutlu, çok mutlu bir biçimde mi kahvaltı, yani kahvaltı yapmaya gidiyor diye sevinçten uçarak falan mı gitmiş Cenk Bey? Onu mu anlatmaya çalışıyor?
Yok yani kahvaltı masasına inmiş de arkadaşları da ne basıyorsun tabağımıza falan demişler.
İzleyelim. Bitmiş. Halbuki biz ne dediğini hiç anlamamıştık değil mi Cenk Bey?